Videoda size en iyi Minecraft seedlerini göstereyim. Beğenip abone olun lütfen.
Arkadaşlar bugün oyunda oynarken gerçekten şöyle bir yer buldum. Bu oyun bu Bedrock'ta bu arada, bilginiz olsun. Ee, ben bunu oynarken gerçekten çok şaşırdım. Gerçek anlamda uçan bir ada. Hani vardı ya Minecraft'ta cennet modu ekleyecekleri de uçan yerler olacaktı. Bakın alın size aynısı. Bu resmen bağımsız yer yani abi, baksana çok güzel. Yani burayı biraz seyahat ettirmek istiyorum size. Bir de burası gerçekten inanılmaz yani. Uçma ihtimali çok düşük olan bir şey. Ayrıca iki tane çıkış yeri var. Bakın bir burada, bir de şu ileride gördüğünüz suda var. Yani bunun ulaşma ihtimali ne kadardır ki ben bilmiyorum ya. Ve sadece bu Bedrock'ta var bir de. Bir yukarıya çıkalım. Bir de bu adayı birazcık gezelim bakın. <laughs> Minecraft gerçekten çok mantıklı bir oyun değil mi? Bakın bulutlar üstünde ağaç var. Ağaç, bir de bu ağaç tek blokta yetişmiş ve bu ağaç dört blokluk. Baksanıza. Gerçekten çok mantıklı bir oyunsun Minecraft. Gerçekten. Biraz daha bakalım. Burası karlı biyomda geçiyor herhalde. Kar var hep. Tilkiler var. Yani bu ada gerçekten uçuyor yani, inanılmaz. Yani burada survival oynamak isteyen gerçekten varsa yani gelsin. Bakın demir var. Bir de bu ada küçük değil, bayağı büyük bu arada. Kalın da. Yani büyük bir ada ve bunun adası ve bunun karşısında böyle kocaman bir dağ var. Yani gerçekten inanılmaz abi. Ben bu oyun burası burada bu benim hayatta kalma dünyam ve bunun üstünde küçük bir ada daha var. Yani gerçekten ilginç ya. Ama size yalan söylemeyeceğim, ben hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Ve bu ada bayağı bir büyük. Bakın eğer gerçekten inanmıyorsanız bu ada bir yere bağlanıyor diyorsanız eğer ben size şöyle göstereyim. Bakın. Burada üstten bakalım. Üstten çünkü alttan bakalım. Çünkü genellikle altta bağlı, bağlanma kısımları oluyor. Şimdi geziniyorum. İyice bakın bir bağlantı var mı diye. Suları saymam ama. Gördünüz mü, hiçbir bağlantı noktası yok. Şurada da ufacık bir ada var ama onu saymayın yani. Burası nasıl oluşmuş abi? Yani bu dağlı geçmiş, bu uçan ada olmuş vardı ya, cennet modu. Cennet modunda böyle yerler olacaktı. Böyle bir boyut oluşacaktı. Burası yapılacaktı. Yani gerçekten güzel ya. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ben yani burada survival oynamak gerçekten çok eğlenceli olacak gibi gözüküyor benim için. Size hatta şuradan ayarlardan seed'i vereyim.
Hemen şöyle alttan geçelim. Bakın seed bu. altı dokuz sıfır altı altı dokuz sıfır altı beş dokuz sekiz iki beş. Yani abi sadece bu seed'le böyle böyle güzel bir şey bulmak gerçekten çok güzel. Ne biliyor musun? Ben bunu rastgele seed'de açtım. Yani bunun aşaması kaç ya kaç kaç ben çok merak ediyorum. Neyse arkadaşlar, şimdilik videoyu burada sonlandıralım. Biliyorum kısa video oldu. Ama size yani gerçekten gördüğümde yani çok heyecanlı ve size göstermek istedim. Yani video yani çok iyi ya, çok iyi. Abi ben burada çok heyecanlıyım yani. Ben, ben evimi buraya yapacağım abi. Bir de yani burası bulutların üstünde bakın. Ya neredeyse yükseklik sınırına geliyor. Şurayı da ses yükseklik sınırına varıyor muyuz? Abi neredeyse yüksek, yükseklik sınırında. iki yüz on üç blokta iki yüz elli altı blok üstündeydik biz. Dur bakalım şurası yükseklik sınırına yetişir mi? Düştüm. Yok abi yetişmiyorum. Yani iki yüz on altı bloğa gelebiliyorum en fazla buradan. <clears throat> Ama gerçekten inanılmaz ya. Bulutların üstünde. Bu arada yağmur yağacak, bulutlar kararmış. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. C D zaten gösterdim. Videoda durdurup o Bedrock'ta oynarsınız. Burada gerçekten burada sürekli çok güzel olur. Çünkü e, bu ada sürekli ulaşıyor. Her denediğini oluştu ve e, bir de ben oynarken yani gerçekten çok eğlendim. Çünkü buraya base yapacağım. Şimdi köydeyim bu oyunda. Bu arada bilginiz olsun, burada sadece maden var. Daha önce maden hiçbir şey yok. Yani zor modda oynayacağım. Hardcore'da oynayacağım. Hardcore ada yapacağım falan filan diyorsanız eğer, videoda çekeceksiniz eğer, bu gerçekten işinize yarayacak bir seed. Bu arada bilginiz olsun. Bir dakika. Ben de burada oynayacağım. Yani ben de size beraber burada bunu deneyimleyeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.